Merhaba değerli kardeşlerim. Kur'an'da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde ve Hicri 13. yüzyılın müceddidi değerli İslam alimi Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Risale-i Nurlarından hikmetli sözlerini aktardığımız Nur'a Yöneliş programımızda Allah'ın izniyle yeniden karşınızdayız. Sevgili Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Allah'ın ona lütfettiği ilim ve hikmetle Risale-i Nur gibi önemli bir külliyatı meydana getirmiş ve Allah'ın izniyle yüz binlerce kardeşimizin hidayetine, imanda derinleşmesine ve doğruyu görmesine vesile olmuş, hala da olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Üstad Hazretleri Kur'an ve hadislerin ışığında ahir zamanı Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın özelliklerini, faaliyetlerini Risalelerde çok detaylı anlatmış maşallah. Ben de bugün sizlere Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın ilmi gücünden ve bu ilmi gücüyle tüm dünyada tanınacak olmasından bahsetmek istiyorum inşallah. Üstad Hazretleri hakiki beklenen ve bir asır sonra gelecek olan o zat olarak gelişini müjdelediği Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın büyük bir alim olacağını ve ilim sahibi olacağını da hepimizin çok iyi bildiği bir sözünde şu şekilde haber vermiştir. Ahir zamanın en büyük fesatı zamanında fitnelerin olduğu karışık bir zaman elbette en büyük bir müçtehit, ihtiyaç hasıl olduğunda ayet ve hadislerden hüküm çıkaran büyük İslam alimi ve önderi, hem en büyük bir müceddit, dini açıklayan büyük alim, hem hakim, hem Mehdi, hidayete vesile olan, hem mürşit, doğru yolu gösteren, hem kutubu azam, en büyük yol gösterici olarak bir zat-ı nuraniyi, nurani bir şahsı gönderecek ve o zat da Ehli Beyt-i Nebevi'den, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan olacaktır. Kadir-i Zülcelal Hazreti Mehdi ile İslam aleminin zulümatını, İslam aleminin üzerindeki karanlıkları dağıtabilir ve vaat etmiştir ve vaadini elbette yapacaktır. Allah'ın ahir zamanın hidayet önderi olarak seçtiği Hazreti Mehdi aleyhisselam bilgisiyle, ilmiyle çok dikkat çekecektir inşallah. Hazreti Mehdi aleyhisselam Allah'ın lütfetmesiyle hiç kimsede olmayan ilimlerin sahibi olacaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mehdi aleyhisselamın fıkıh bilgisini 10 aliminkine bedeldir diyerek övmüştür maşallah. Hadis ve rivayetlerdeki bilgilerden bu ilim, fıkıh ve klasik kültürel bilgilerin yanı sıra hikmet, derinlik, akıl, feraset ve basiret sahibi olacağını da anlıyoruz. İmam Sadık aleyhisselam, Hazreti Mehdi aleyhisselamın ilminin gücünü şöyle tarif etmiştir. İmam Sadık aleyhisselam şöyle buyurdular. İlmi 27 kısma ayırmıştır. İnsanoğlu şimdiye kadar bunun sadece iki kısmını elde edebilmiştir. Kaibimiz Hazreti Mehdi aleyhisselam kıyam edince diğer 25 kısmı da ortaya çıkacak ve insanlar arasında yayılacaktır.
Sahip olduğu bu üstün hikmet, feraset, basiret, olayları yorumlayabilme ve sonuç çıkarabilme yeteneğiyle insanlar Hz. Mehdi Aleyhisselam'a yönelttikleri her soruda çözüm aradıkları her konuda benzersiz bir akılla karşılaşacaklardır inşallah. Daha önce hiç düşünmediğimiz yolları, hiç görmediğimiz çözümleri, hiç akledemediğimiz bakış açılarını Hz. Mehdi Aleyhisselam vesilesiyle öğrenip uygulayabileceğiz inşallah. Allah'ın alemlere rahmet olarak gönderdiği Habibi, güzeller güzeli sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde Hz. Mehdi aleyhisselamın ilmi gücü ve bilgisi hakkında şunları söylemiştir. Hakim sahihtir kaydıyla Ebu Hureyre'den şu haberi nakletmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. İnsanların Medine alimine Hz. Mehdi aleyhisselama ulaşmak için develerini sürerek yollara çıkacağı günler yakındır. İşte o zaman onlar Medine aliminden daha bilgili birisini bulamayacaklardır. Hz. Mehdi aleyhisselamın ilim ve hilmi herkesten daha çoktur. Hz. Mehdi aleyhisselam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin adını taşımaktadır ve ahlakı da Muhammedi ahlaktır. Hatta Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın bütün peygamberlerin vakıf olduğu ilimlere sahip olacağını da bir diğer hadiste şöyle haber verilmiştir. İmam Mehdi Aleyhisselam ilim sandığının koruyucusudur. Tüm peygamberlerin ilimlerinin varisidir ve her şeyden haberdardır. Rivayetlerde Allah'ın emriyle imamlığa geçecek olan Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın ilmi gelişmiş, hilmi eksiksiz olarak nitelendirilmiş, insanlara nasihat edeceği ve dinin koruyucusu olacağına dikkat çekilmiştir.
Abdülaziz Müslim şöyle rivayet etmiştir. İmam Mehdi'nin ilmi gelişmiş ve hilmi eksiksizdir. İmamete güçlü, siyasette bilgedir. Ona İmam Mehdi'ye de itaat etmek farzdır. Allah Azze ve Celle'nin emriyle bu göreve gelmiştir. Allah'ın kullarına nasihat eder, Allah'ın dininin koruyucusudur. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın ilmini insanlara aktarma biçimini detaylı olarak tarif eden bir diğer hadiste şu şekildedir. Ebu Basir şöyle rivayet etmiştir. Ebu Hasan'a dedim ki, seni yaratan Allah'a kurban olayım, İmam Mehdi hangi işaretiyle bilinir? Buyurdu ki, İmam Mehdi'nin bilinmesini sağlayan birkaç özelliği vardır. İnsanlar ona soru sorduklarında derhal cevap verir. Eğer huzurunda sussalar o kendiliğinden konuşmaya başlar ve yarın olacakları anlatır. İnsanlarla her dilden konuşur. Hadiste Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın sorulan sorulara hemen cevap vermesi, huzurunda bulunan kişiler konuşmasa bile onun konuşmaya başlayarak insanlara ilmini aktarması, insanların da susarak onu dinlemeleri bu değerli zatı bizlere tanıtacak olan özelliklerden olduğunu haber veriliyor. Hadisten ayrıca Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın gelecekte olan olayları anlatacağına, anlattıklarının çok fazla sayıda dile çevrileceğine işaret edildiğini de görüyoruz. Günümüzde bildiğiniz gibi bir konuşmacının konuşması eş zamanlı olarak farklı dillere çevrilebiliyor ve çok fazla dilde çeviride hızlı ve kolay bir şekilde yapılabiliyor. Hadisten ayrıca Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın insanların internette veya televizyonda sorduğu sorulara vakit kaybetmeden cevap vereceğini de anlıyoruz. Bir diğer hadiste Hz. Mehdi Aleyhisselam için şöyle söylenmiştir. Doğu ile batı arasındaki şeyler hakkındaki tüm sorulara cevap verir. Allah'ın tüm elçilerine olduğu gibi Hz. Mehdi Aleyhisselam'a da konuşmalarında hikmet ve anlatım çarpıcılığı vermesiyle Hz. Mehdi Aleyhisselam insanların dikkatlerini açacak, gafletten uyanmalarını sağlayacak, gerçeklerin çok açık olarak görülmesine vesile olacaktır inşallah. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan geldiğinin, yani seyit olduğunun haber verildiği rivayetlerden birinde Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın alim olduğu ve Allah'ın izniyle ilim kaynağı olduğu şöyle haber verilmiştir. Abdülaziz Müslim şöyle rivayet etmiştir. İmam Mehdi alimdir, önderdir. Kutsallığın, temizliğin, ibadetin, zühdün, ilmin ve kulluğun kaynağıdır.
Resulullah'ın daveti özellikle ona İmam Mehdi'ye tevdi edilmiş, davet görevi ona bırakılmıştır. Fatıma Betül'ün tertemiz soyundan gelir. Kureyş hanedanından, Haşimoğulları zirvesinden ve peygamberin pak neslinden gelmiş Allah Azze ve Celle'nin rızasına sahiptir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Mehdi aleyhisselam'ı anlatırken benim izimi takip edecek, hataya düşmeyecek diye söylemiştir. Buradan Hz. Mehdi aleyhisselam'ın yeni bir hüküm ya da uygulama getirmeyeceğini Kur'an'ın hükmüne ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin uygulamalarına uyacağını anlıyoruz inşallah. Hz. Mehdi aleyhisselam'ın hadisleri çok iyi bilip açıklayacağı rivayetlerde haber verilmiştir. Ebu Basir der ki, İmam Muhammed Bakır aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu duydum. Buyurdu ki, Hz. Mehdi aleyhisselam kıyam ettiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan gidecektir. Yalnız o, Hz. Mehdi aleyhisselam Resulullah'ın eserlerini açıklayacaktır. Hz. Mehdi aleyhisselam'ın tüm insanlığın ve İslam dininin hayrına yönelik pek çok hizmeti olacağını ve bu değerli şahsın çok önemli faaliyetler yürüteceğini önceki programlarımızda çok detaylı olarak anlatmıştık. Rivayetlerde akıl ve beden gücü 40 insan gücüne eş olarak tanımlanan Hz. Mehdi aleyhisselam Allah'ın izniyle insanların uzun yıllardır yapamadıkları işleri çok kısa sürede gerçekleştirecek, her konuya çok hızlı, akılcı, hikmetli ve kalıcı bir çözüm bulup uygulayacaktır.
Hz. Mehdi Aleyhisselam sahip olduğu bu ilim gücüyle Allah'ın izniyle tebliğinde çok etkili olacaktır. Üstadımızın hayatın geniş dairesi olarak nitelendirdiği televizyon, radyo ve internet gibi iletişim araçlarının yoğun bir şekilde kullanıldığı bir dönemde yaşıyoruz inşallah. Cep telefonlarından dahi televizyon ve video izlemenin, interneti takip etmenin ya da kitap okumanın ne kadar kolay olduğunu biliyorsunuz. Hz. Mehdi Aleyhisselam da elbette Allah'ın iki güzel nimeti olan televizyon ve interneti en etkili şekilde kullanıp insanlara televizyon ve internet üzerinden yapacağı sohbetlerle veya yazılı yayınlarla tebliğ yapacak ve insanları bu şekilde eğitecektir inşallah. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın hadislerde bildirilen bir ismi hüccettir. Yani delil getiren kişi olmasıdır. Hz. Mehdi Aleyhisselam Allah'ın kendisine lütfettiği ilimle her konuyu karşı delil gösterilemeyecek şekilde ispatlayacağı Kitab-ı Gayretil isminde bu eserde bildirmiştir. Şeyh Tusi'den Gaybeti. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın hakimiyeti, otoritesi Allah'ın tüm yarattıkları hakkındaki delillerindendir. Bunlar öyle çoktur ki onun Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın delilleri bütün insanlar üzerinde galip gelecek, etkili olacak, hakim olacak ve kimsenin ona karşı getirecek bir gerekçesi, nedeni olmayacaktır. Hz. Mehdi Aleyhisselam ahir zamanda bilimsel delillerle yani hüccet ile konuşacaktır. Allah ona her yönden imkan verecektir. Hz. Mehdi Aleyhisselam da Allah'ın sunduğu delilleri ateistlere, materyalistlere ve bağnazlara karşı reddi mümkün olmayan kesin birer delil olarak kullanacak ve bu yolla da hem dinsizlik akımlarını hem de bağnazların dinden uzak görüşlerini mağlup edip Kur'an ahlakının dünyaya hakim olmasına vesile olacaktır inşallah. Günümüzde bazı kişilerin Kur'an'ı ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini rehber edinmek yerine belli bir geleneğin getirdiği kalıpları esas aldıklarını görüyoruz. Bu geleneği devam ettirmeye çalışan bağnazlardan Allah'ı ve dini konuları tenzih ederim, Allah'ın adıyla ve din adına aslı olmayan pek çok kıssa ve mevkibe dinlemek mümkün. Bugün dindar olarak kendini tanıtan pek çok insan ise Kur'an ayetleri konusunda oldukça bilgisiz olduğunu şahit oluyoruz. Ancak Allah, Hz. Mehdi Aleyhisselam'a Kur'an ayetlerini ve hadisleri çok iyi anlayıp açıklayacak bir anlayış vermiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden anlaşılacağı gibi Hz. Mehdi Aleyhisselam Kur'an'da bildirilen gerçek din ahlakının yaşanmasını engelleyen tüm yanlış görüşlere son verecek, dinin özünde olmayan sonradan ilave edilmiş birçok hurafe ve inanışı da İslam'dan temizleyecek ve böylece asr-ı saadet döneminde yaşanan İslam ahlakı yeniden yaşanmaya başlayacak inşallah.
Onun Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın döneminde din tamamen reyden arınmış olarak eski hüviyetini kazanacaktır. Vereceği birçok hükümlerde ulemanın mezheplerine muhalefet edecektir. Hz. Mehdi Aleyhisselam Allah'ın izniyle bidatları temizleyecek, insanları Kur'an'a ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine yöneltecektir. İnsanlar Kur'an'ı kendi nefislerine göre yorumladıkları zaman Hz. Mehdi Aleyhisselam onların düşüncelerini Kur'an'a doğru yönlendirip onu Kur'an'ın gerçeklerinin hizmetine sunacak, sonra size kitap ve sünnetin nasıl unutulduğunu gösterecek ve onun canlı anlamlarını ihya edecek. Zahiri ilimler elbette istenildiğinde herkes tarafından okuyarak, araştırılarak öğrenilebilir. Ancak bir de çalışarak elde edilemeyen, ancak Allah'ın bir lütuf olarak dilediği kuluna verdiği vehbi ilim vardır. Hz. Mehdi Aleyhisselam işte böyle bir ilme de sahiptir maşallah. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın vehbi ilmine ait bir özelliği de ebced hesabını ve ona ait sırları bilmesidir. Taşköprülüzade Ahmet Efendi'nin bir eserinde Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın cifir ilmine vakıf olacağını şöyle bildirmiştir. Bazıları dediler ki bu kitabın kemali vukuf olgunluğa ulaşmış, ahir zamanda hurucu muntazar, çıkışı beklenen Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın hurucuna mevkuftur, çıkışına atfedilmiştir. Ki onlar cifir ilmine vakıf ve sırlarına arif olurlar, bilirler. Kitab-ı Enbiya'yı Salife'den dahi bu ilim varit olmuştur. Bu ilim geçmiş peygamberlere verilen kitaplardan ulaşmış bir ilimdir. Hz. Mehdi Aleyhisselam içinde bulunduğu ortamı, şartları ve imkanları akılcı bir bakış açısıyla değerlendirirken birçok konuyu Allah'ın ilhamı ile hissedebileceğinden gerekli olabilecek her türlü tedbiri alacak, her konuşması isabetli, her tavrı itidalli ve her düşüncesi keskin bir aklın ve kavrayışın ürünü olacaktır. Yani Hz. Mehdi Aleyhisselam olayların zahirine yani dışarıdan görünüşüne göre değil, batınına göre hareket edecektir. Şeyh Müfit şöyle diyor. Kaim Ali Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Mehdi aleyhisselam kıyam ettiğinde aynı Davud aleyhisselam gibi yani batın hasebiyle, batın bilgisiyle hükmedecek, şahide gerek duymadan hükmedecek, Allah hükmü ona ilham edecek ve o da ilahi ilhama göre hükmedecek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Mehdi aleyhisselamın işlerinin batından yani işlerin iç yüzünü bilerek hareket ettiğini, davranışları insanlara garip ve yanlış gelse bile o batınında Allah'a teslim olmuş olduğundan işinde hata yapmadığını bildirmiştir. Kab, kıyam edecek olanın Mehdi olarak adlandırılmasının sebebi gizli işlere hidayet edilmesi sebebiyledir der.
Kaptan rivayet edildi ki, o kimsenin bilmediği gizli bir gücün sahibi olduğu için kendisine Mehdi Aleyhisselam denilmiştir. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ibadetlerin en üstünlüğü Mehdi'nin zuhurunu beklemektir diyerek Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın ne kadar önemli olduğunu bizlere bildirmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametlerini, fiziksel alametlerini çok detaylı bir şekilde belirtmiştir. Ki bizler de bu alametleri gözlemleyelim, bu alametler çıktığında Hz. Mehdi Aleyhisselam'a tabi olalım inşallah. Dolayısıyla bizler de güzeller güzeli Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin İslam'a hayat verecektir dediği İmam Mehdi Aleyhisselam'ı görmeyi aşkla ve şevkle istiyor ve gelişini heyecanla bekliyoruz inşallah. Allah'ın izniyle bu haftaki programımızın da sonuna geldik. Programımızı Rabbimizin güzel ayetlerinden biriyle bitirmek istiyorum inşallah. Haftaya tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Ey Ademoğulları! İçinizden size ayetlerimi haber veren elçiler geldiğinde kim sakınırsa ve davranışlarını düzeltirse işte onlar için korku yoktur, onlar mahzun olmayacaklardır.